Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hava durumu etkinliği yapacağız. Bugün hava nasıl etkinliği. Şimdi makasla beraber buradan böyle keseceğim. Altından da bunu böyle keseceğim. Bunu bunun altına koyup burada yukarıda gösterdiği gibi havalara bakacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce ben buradan kesmiştim birazcık. Buralardan devam ediyoruz böyle. Bir de benim arkadaşlarım da buradan beni beğenirse çok mutlu olurum. Bir de yorum yazarsanız çok daha mutlu olurum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunları sizin için yapıyorum. Aslında ben bunu çoktan evde yapmıştım ama sizin için uğraşıyorum yani burada. Lütfen bir abone olup like atmadan geçmeyin. Arkadaşlar ben bunu ve burada gördüğünüz kağıdı kesip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben bunları kesip geldim. Şimdi boyama zamanı. Hemen kalemliğimden boyalarımı çıkarayım.
Evet. Dışarısınız.
Ve Asuman geldi.
<laughs>
O zaman ben boyayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben boyayıp da geldim. Böyle boyadım. Bu resimdeki gibi böyle boyadım. Şimdi bizim bir raptiye ihtiyacımız var. Burada çünkü iki tane delik var. Bu delikleri üst üste getirip şöyle resimleri göstereceğiz. Hadi o zaman devam edelim. Bu raptiyeyi bu deliğe koyuyoruz. Ve bitiyor işimiz. Şimdi böyle çevirdiğimizde hava durumu nasılsa o şekli getirebiliyoruz.
Mesela yağmurluysa yağmurlu. Hava şimşekliyse şimşekli. Ya da hava bulutluysa bulutlu. Sonra hava işte öyle nasılsa o şekilleri gösterebiliyoruz. Mesela karlı burada. Sonra hava rüzgarlı sanırım. Güneşli böyle. Buradaki resmimizde de öyle yapıyor zaten. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada videoyu kapatmadan videomuza abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.